Merhaba arkadaşlar, Kit Akademi'ye hoş geldiniz. Hemen full hız devam ediyoruz. A bir Almanca kursumuzun neredeyse sonuna geldik. Yani önünüzde çok az birkaç adım kaldı. A bir seviyeyi tamamlamak üzeresiniz. Yani tamamlayacağız. Şimdiki konumuz, yani bu dersin konusu tarihler. Ee, işte ne bileyim, bugün ayın kaçı dediğimizde işte atıyorum on dört Ocak veya yirmi iki Kasım, beş Aralık gibi bu ifadeleri öğreneceğiz. Almanca'da biz bunları nasıl kuruyoruz ve bununla ilişkin sıra sayıları öğreneceğiz. Çünkü Almanca'da tarih verirken biz sadece işte iki Ocak değil de ikinci Ocak diyoruz. Yani tarihi Almanca'da söylerken sıra sayılarını kullanıyoruz. O yüzden gelelim hemen konumuza. Sorumuz, welcher Tag ist heute? Yani bugün hangi gün veya bugünün tarihi ne? Ee, sorarken welcher Tag ist heute? Kısa bir diyalogla başlayalım. Ee, bunu birlikte okuyalım. Konuşan kişilerimiz Peter ve Frau Grün. Hatırlıyorsunuz, Peter de öğrenciydi Almanca kursunda, Frau Grün de öğretmenleri. Guten Morgen, Frau Grün. Welcher Tag ist heute? Guten Morgen, Peter. Heute ist der neunte März. Danke sehr. Und wann ist unsere Prüfung? Eure Prüfung ist am zwölften April. Evet, hemen çevirelim. İşte günaydın Bayan Grün ve demin söylediğim soru, welcher Tag ist heute? Yani Peter Bayan Grün'e tarih soruyor. Bugünün tarihi ne? Frau Grün de cevap veriyor. Guten Morgen, Peter. Heute, bugün, ist der neunte März. Bugün dokuz Mart. Danke sehr, teşekkür ederim. Und wann ist unsere Prüfung? Ve diyor, wann, ne zaman? Bizim sınav, yani bizim sınav ne zaman olacak? Tabii Almanca kursunda seviyeyi bitirmek üzereler bunlar da. O yüzden e, seviye sonunda e, geçiş sınavı yapacaklar. O da onun tarihini soruyor. Cevabı da eure Prüfung, sizin sınavınız, ist am zwölften April. Yani on iki Nisan. Yani sınavları on iki Nisan'da olacak. Şimdi bunların altını çizdim. Dediğim gibi biz Türkçe'de dokuz Mart veya on iki Nisan derken Almanca'da dokuzuncu Mart diyoruz veya on ikinci Nisan. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Tekrar bir cümleyi aldım sadece. Heute ist der neunte März. Aslında sıra sayıları aynı bizim bildiğimiz gibi yazıyoruz. Ee, Almanca'da da işte dokuz nokta. Bu dokuzu sayıları öğrenmiştik biliyorsunuz. dokuz, neun noktada T eki getiriyor. Yani dokuz uncu bizim uncu ekiyken Almanca'da T eki geliyor sadece sayıya. O yüzden der neunte März oluyor burası. Bunları birleştirince aynen neunte, yani bildiğiniz sayı, bildiğiniz dokuz sayısı neun, bir de T eki geliyor. Hepsi bu. Yani diğer sayıları da aynen e, bu şekilde kuracağız. Evet, size hemen işte ilk otuz sıra sayılarını göstereyim. Genelde tarihlere en çok bunları kullanırız. Ee, en yaygın bunlardır. Evet, şimdi die Zahlen sayılarken Ordinalzahlen sıra sayıları oluyor. Ve demin bir önceki slaytta gördüğünüz gibi sadece sonlarına T ekleri getiriyoruz. Şimdi burada ama birkaç tane düzensizler var. Mesela birinci, hatırlıyorsunuz bir neydi? Bir eins'tı aslında değil mi? Bir sayımız eins. Ama einste demiyoruz. Bu düzensiz, bu erste oluyor. Birinci. Erste. Sonra sadece mesela sayımız T harfiyle bitiyorsa örneğin üç, üçü de drei diyorduk normalde. Pardon, T harfiyle bitmiyor ama drei derken dreite demiyoruz. Bu dritte oluyor. Bu da düzensiz bir durum. Ve şimdi sayımız T harfiyle bitiyorsa mesela acht, sekiz burada. İki tane T yapmıyoruz. Yani acht T olmuyor, achte oluyor. Sadece bir tane T harfi ekliyoruz. Diğerinde hepsi işte dokuz, neun, neunte, zehn, zehnte vesaire. Burada onlu sayılarda da hepsi aynı. Ee, siebzehn, hatırlıyorsunuz biz sieben'i zaten ona bağlayınca da N harfi, yani sondaki N, E ve N harfi düşüyordu. Bu burada da düşüyor sieben'de. Hani siebente deniliyor, siebente kullanılıyor ama asıl doğrusu, yani tam doğru olan siebte, aynen siebzehn'de yaptığımız gibi orada o E, N harfi düşüyor. Ama şimdi yirmiye gelince, şimdi bizim yirmi, yirminin Almancası zwanzig. Zwanzigte biraz zor söyleniyor. O yüzden bu zwanzigste oluyor. Yani bir, bir S harfi giriyor araya. Şurada gördüğünüz gibi. Ee, bütün onlu sayılar işte ik ile bittiği için bundan sonra yani yirmiden büyük olan sıra sayılarına şu S T E harfi tak, yani S T E harfleri takıyoruz sıra sayısı oluşturmak için. Görüyorsunuz burada bütün işte yirmililerde gördüğünüz gibi. Aa, bakın bu da kırmızı olacaktı. Bu S harfi de kırmızı olacaktı. Ee, yani hepsine bir S takıldı. einundzwanzigste. Mesela yirmi birinci. Der einundzwanzigste. Evet.
Burada sadece yani düzensiz olanları ezberleyeceğiz, aklımızda tutacağız. İşte eins, drei, sieben, acht. Diğerleri hepsi düzenli ilerliyor zaten. Bir de işte yirmiden sonra T değil de S T eki taktığımızı. Ee, kısa bir alıştırma da ekledim buraya. Şimdi hemen ona geçelim. Evet. on birinci. Elf und Punkt. Nokta, Punkt bu arada. Ee, mesela on bir Eylül derken bu on bir elf'di. Nokta olunca T takıyoruz. O yüzden elfte. Altıncı, işte altı Ocak. altı sechs, nokta gelince sechste. on altı, burada da aynı. on altı sechzehn, yani sechzehnte. Dreiundzwanzig. Der dreiundzwanzigste. Ee, şimdi burada evet hatırlıyorsunuz biz sayıları yazarken bunları bir kelime olarak yazıyoruz. Mesela yüz beş bin altı yüz doksan beş olsa bile bu bir kelime olarak yazılıyor. Ama genelde e, metinlerde, hani yazılarda sadece birden on ikiye kadar olan sayıları da harfle yazarız. E, on ikiden büyük olan sayıları genelde harfle yazmayız. Hep rakamla yazarız. Bu tabi burada da geçerli. Mesela hiçbir yerde işte bu dreiundzwanzigste'yi böyle harfle yazılmış haline pek rastlamayacaksınız. Sadece işte ders anlatım videolarda, ders kitaplarında ki okunuşunu bir kere göresiniz diye. Yoksa normalde hep böyle dreiundzwanzigste işte iki üç nokta rakamlarla yazılı olacak. sekiz, sekizinci, sekiz, acht nokta da geldi. Der achte. Ve son bir tane daha yirmi yedi noktası var. yirmi yedi, siebenundzwanzig. O yüzden burada der siebenundzwanzigste. Siebenundzwanzig sonunda da ste geliyor. G harfiyle bittiği için. Evet, tarih konumuz bu kadar. Ayları daha önce bir derste anlatmıştım size. Ee, şimdi, evet, bugünkü ödeviniz. Ee, ailenizde, çevrenizde kimler varsa, mesela sizinle aynı evde yaşayan, siz bir doğum günü listesi hazırlayın kendinize. İşte ayları kare kare yazın, içine işte günle kimin doğum günü, e, onları da yazın. Bunu kendinize sesli okuyun. Mesela e, babanızın doğum günü işte on Ocak'sa zehnter Januar veya annenizin doğum günü işte iki Eylül ise zweiter September.
Bu şekilde hem ayları tekrar etmiş olursunuz, bir de işte bu sıra sayıları çalışmış olursunuz. Ha, bu doğum günü takvimini hazırlarken lütfen ayları yalnız Almanca yazalım hemen başlık olarak veya iki dilde de yazabilirsiniz. Yani hem Almanca hem e, Türkçe kullanarak. Ama önemli olan hani tabii iki Eylül yazmak kolay da veya iki September ama bunu bir de sesli okuyun kendinize. İşte bir böyle bir sayın. Ailelerinizin doğum günü ne zaman e, bunu Almanca söyleyin. Yani bu tarihleri Almanca söyleyin ki diliniz alışsın. Hemen şurada bir şey daha göstereyim size. Aklıma gelmişken. Ee, Geburtstag, doğum günü. Mesela benim doğum günüm derken ich habe, hatırlıyorsunuz, habe sahip olmak yani var. Yani benim doğum günüm var diyoruz aslında. Ich habe am vierzehnten November, on dört Kasım, kısaltıyorum ben ayı. Nov, November, Kasım'ın kısaltılmışı. Ich habe am vierzehnten November, doğum günü de Geburtstag. Kalıp cümlemiz bu. Ich habe am vierzehnten November Geburtstag. Benim doğum günüm on dört Kasım. Ee, kendi doğum gününüzü söyleyin. Aileniz için tam cümle kurarsanız mesela babam, mein Vater, er olduğu için bu habe hat oluyor. Mein Vater hat am vierzehnten November Geburtstag. Babamın doğum günü yine on dört Kasım. Yani ich habe veya er, sie, es hat. Ee, öylece kendinize cümle ayarlayın ve dediğim gibi bunları sadece yazmayın. Hani dediğim gibi on dört Kasım yazmak kolay ama bir de sesli olarak söyleyin. vierzehnter November. Evet, şimdilik bu kadar. Size başarılar dilerim. Tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.